Herkese merhaba, ben Arda. Arkadaşlar yepyeni video hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Passat alacağım. Burada bir tane Passat buldum. Motoru iyi. E, tam tamına üç yüz bin T L. Abi Passat'lara bir baktım, fiyatları bayağı bir pahalaşmış. bir milyon T L, iki milyon T L, üç milyon T L'ye kadar, dört milyona kadar var. Ben de abi güzel bir tane Passat buldum. Sadece boyutu kötü. Araba iki yıldan beri duruyor araba. Ben de onu alacağım, tamir edeceğim. Arkadaşlar videomuzu beğenip bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoya yirmi beğeni gelirse çok mutlu olurum. İnşallah yirmi beğeni gelir. Beğenmeyi unutmayın. Bir de kanala abone olun. Çok emek veriyoruz videomuza. Lütfen kanala abone olun. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar Passat bu. Vallahi öyle Passat'ın durumu bayağı bir kötü. Ee, boyası falan gitmiş. Araba hangi renk ya? Vallahi arabayı hiç kimse istemiyor. Arabayı da buraya atmışlar. Passat'ı hiç kimse istememiş arkadaşlar.
Amirin abisi var. Anlayanlar var. Var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Passat bayağı bir kötü durumu. Ee, bunu ben alıp da tamir edeceğim. Yarış falan yapacağım. Arabayı adama çevireceğim. Ee, ben bir tane dükkan ayarladım. Ahmet abinin dükkanı ayarladım. Bugün pazar, her yer kapalı. Ee, Ahmet abinin dükkanında yapacağım bu arabayı. Kendim başıma yapacağım. Şimdi arabaya binelim. Çalıştırmaya çalışalım. İnşallah çalışır. Arkadaşlar sonunda çalıştı araba. Vallahi bile zor, çok zorlandım ama çalıştı, şimdi gidiyor. Maşallah araba gidiyor. Mesela Ahmet abinin dükkanına götüreceğim. Yani kendim yapacağım. Ahmet abi dükkanını bana bir günlüğüne ayarladı. Ahmet, Ahmet abi çünkü daha araba tamir etmek istemiyor. <laughs> En sonuna araba tamir ettim. Ondan sonra daha tamir etmek istemiyor araba.
Tabi ama bayramda öperim elinde, tamam mı? Lan bayramda öpersen de sikiydi lan.
Ben kendim tamir edeceğim bunu. Ondan sonra yarışlara sokacağım. Yarış yapacağım bununla. Hız testi falan yapacağım. Şimdi arkadaşlar hemen Ahmet abinin dükkanına gidelim. Arkadaşlar bu oyunda ne oluyor ya? Ahmet abinin dükkanına gidemiyorum. Oyun çünkü çöktü galiba. Abi benim telefonda mı sıkıntı var, oyunda mı sıkıntı var onu bilmiyorum ya. Bak oyun böyle olunca bak video çekisim gelmiyor valla. Arkadaşlar Ahmet abinin dükkanına çok yaklaştım, zaten geldi. Ama araba çok güzel duruyor ya. Sonunda geldik. Şimdi arabayı içeri çekeceğim, tamir etmeye başlayacağım. Ee, ben bunun rengini düşündüm. Abi bu buna siyah renk yakışır. Ben bunu siyah renk yapacağım. Şimdi hemen arabayı içeri sokayım. Arkadaşlar ben düşündüm, arabanın rengi siyah renk olacak. Siyah renk olursa bayağı bir güzel olur. Ben şimdi bunu siyah renge boyayacağım. Ondan sonra sizle beraber modifiye etmeye başlayacağız. Hemen bu renge boyamaya başlayayım. Arkadaşlar aradan bir hafta geçti. Şu an e, bir haftada arabayı zorla boyadım. Tek başıma boyadığım için bayağı bir uğraştırdı beni. E, şimdi arabayı modifiye edeceğiz. Arabayı gene kendim modifiye edeceğim. Ahmet abinin dükkanında gene tatil gününe denk getirdim. Şimdi buna güzel bir jant takacağım. Hangi jantı takabilirim? Bir güzel bir jant bulacağım. Birazcık zor olacak ama bakalım, güzel bir jant varsa takacağım. E, eski jantı bayağı bir kötü. Eski jantını direkt hurdacıya çeviririm. Şimdi buna bir güzel bir jant takalım. Arkadaşlar şöyle bir tane jant taktım. Bu çok yakıştı. Bayağı bir aradım. En çok yakışan jant buydu. Şimdi arkadaşlar ben bu arabayı basacağım. Şöyle güzel yine bir basayım.
Arkadaşlar şimdi her şey bitti arabanın, sadece cam filmi takacağım. Ondan sonra her şey bitiyor. Şimdi ben buna cam filmi takayım. Ondan sonra arabayla daha işim kalmayacak. Arkadaşlar arabanın cam filmi taktım. Araba bayağı bir güzel oldu lan. Araba kendine geldi ya. Şuna bir bakın. Bayağı bir güzel oldu. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Şimdi ben e, bunun motoru falan kötü. Ben buna e, motorunu falan bakıma sokacağım. Motorcunun yanına gideceğim. E, şanzıman yağısını her şeyine baktıracağım arabanın. Arkadaşlar Passat bitti. Bayağı bir güzel oldu. Ben Passat'ı bayağı bir beğendim. Bayağı bir güzel modifiye ettik. Bayağı bir güzel oldu. Keşke plaka takabilseydim. Ama bu eski sürüm olduğu için plaka takamıyorum. Ee, arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Size gö göstereyim detaylı yine. Bayağı bir güzel oldu. Ben arabayı bayağı bir beğendim. Siz beğendiniz mi? Zaten Passat güzel ya tipi. Ee, şimdi ben arkadaşlar motorcunun yanına gideceğim. Arabaya motor falan takacağım. Motor bakımı falan yapacağım. Çünkü arabanın motoru hala da kötü. Çünkü bunlar yarış falan yapacağız. Hız testi falan yapacağız. Ee, ben buna yazılım falan aktaracağım. Yani güzel bir şeyler yapacağım arabaya. Şimdi hemen motorcunun yanına gidelim. Arkadaşlar tamirciye geldim. Şimdi bu bütün motorların bakımını yaptıracağım. Ee, buraya bakan var mı ya acaba? Nerede bunlar? Buraya bakan var mı? Ben arabanın bütün bakımlarını falan yaptıracaktım da e, motoru falan hep bayağı bir kötü. Bunun bakımını falan yapar mısınız? Şanzıman yağısını falan değilsiniz. Bir şeyler yapın. E, bu araba ne zaman biter? Akşama doğru biter mi acaba?
Arabanın bütün bakımlarını yaptıracağız, akşama doğru biter, araba bittikten sonra alırsınız.
Tamam, araba bitince beni ararsınız. Ben hemen gelirim. Alırım arabamı. Size kolay gelsin.
Sağ ol. Araba bitti, hepsini yaptık, arabayı alabilirsiniz.
Elinize sağlık. Güzel yapmışsınız. Şimdi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar arabaya bindim. Arabanın sesi değişmiş. Araba bayağı bir güzel olmuş. E, motoru falan yapmışlar. Şimdi ben bununla yarım yarış falan yaparım. Hız testi falan yaparım. Gezeriz. E, şimdi eve gideceğim. Bayağı bir akşam oldu. Araba bitti sonunda. Ama bayağı bir güzel olmuş. Şimdi araba daha rahat gidiyor ya. Eskiden kötü kötü sesler geliyordu. Şimdi daha güzel sesler geliyor. Arkadaşlar ben şimdi hemen eve gideyim. Bayağı bir yoruldum. Akşama kadar ay- ayaktaydım. Bekledim bayağı. Bilmiyorum, hemen eve gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar arabayı eve getirdim. Şöyle evin önüne çekeyim. Araba da bayağı bir güzel duruyor. Passat. Passat'ın da biliyor. Evet, şöyle hemen arabamızı çekelim. Arkadaşlar şimdi eve gideceğim. Araba da bayağı bir güzel duruyor ya. Vallahi bile bayağı bir beğendim. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Şimdi ben eve gitti uyuyacağım. Arkadaşlar uyandım, saat şu an on bir. Şöyle hemen arabamıza binelim. Arabamız da bayağı bir güzel duruyor. Bayağı bayağı bir güzel duruyor ya. Şimdi ben buna otobana çıkacağım. Otobanda hız testi yapacağım. Hemen gidelim. Oğlum şuna bak be. Bebeğim gibi duruyor. Şimdi hemen otoban, otobana gidelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videomu beğenip bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. sekiz yüz abone çok çok az kaldık. Lütfen kanala abone olun. İnşallah bir gün bin abone oluruz. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar videomuzu çok emek veriyoruz. Siz de kanala abone olun. Videoya yirmi, yirmi beğeni gelir, gelin mi? İnşallah yirmi beğeni gelir. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.